Mutlu günler diliyorum efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler yine iyiyiz. Çayımızı ocağımıza koyduk. Günümüze başladık. Çayım dem, demlenirken benim de ufak tefek mutfakta toplanması gereken yerlerim vardı. Hemen onları halledeyim dedim ki elime ayağıma bulaşmasın. Sonra da güzel bir kahvaltı yaparım. Kahvaltıda ne yaparım onu da hiç bilmiyorum. Bir fikrim de yok. Ay açamadım. Çok gene tıkır tık şey yapayım size. Azıcık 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 uzaklaştırayım mı? Hı, şöyle yapayım. Ya bazı şeylerin seslerinin önüne geçemiyorum. Henüz acemiliğime verin. Şunu açamadım şu anda da. Şöyle alıyorum. Ve ne yapıyorum? Usulca şuraya koyuyorum. Onu sonra açarım ben de. İşte kahvaltı hazırlayacağım. Ne hazırlayacağımı bilemedim. Ee, hiçbir fikrim de yok. Şu benim çay ölçeğim. Çay ölçeğim bu. Ben bu olmadan çayımı ne kadar koyacağımı şey yapamıyorum, hesaplayamıyorum. Sizlerin de vardır böyle değişik şeyleriniz. Bazı şeylerim kavanozları boşalmış. Ay uçuşuyorlar her yere. Hemen bunu atıyoruz. Bu tamamdır. Ay sabah sabah şimdi kahvaltı yapmadan tabii ki ben Nescafe içmem. Türk kahvesi içerim ilk önce. Malum zencefilli kahvemden içerim. Ama şu anda o kadar o kadar güzel bir koku yayıldı ki anlatamam size. Müthiş bir koku. Şöyle doldurayım kavanozlarımı. Hatta şunu da doldurayım. Bunu geçen gün A yüz bir'den almıştım. İki tane, hatırlıyor musunuz bilmem, birkaç video önceydi. İkisi, ikisi de bitti. Yani diğerinde çok azıcık var da. Ben de gold kahveyi hiç sevmem. İçemem yani, gold kahve bana çok ağır geliyor. Ben klasik seviyorum. Ne alaka derseniz bilmiyorum, öyle işte.
Şöyle. Şu şeylerden almam lazım herhalde benim de ya. Mandallar var ya, yarım paketleri kıstırmak için. Şöyle kıstırmak için. Şimdilik buna bir mandal takayım, kaldırayım. Şu yumurtaları da dolaba koyayım. Hatta dört tanesini haşlanmak üzere e, ocağa koyayım. İşlerim bitsin. Evet, şimdi bana az müsaade, ben bir kahvaltımı yapayım. Gelirim yanınıza. Masaya oturmadan dedim size soframı da göstereyim. Klasik bir pazar kahvaltımız ve bizlere afiyet olsun. Şimdi ben ne yapıyorum? Oda, oğlumun odasına girdim. Dolabı onun küçük şurada. Biraz odayı da dağıttım. <laughs> e, dolabını indirdim. Çekmecelerini henüz boşaltmadım. Önce şu kısmını halledeyim dedim. Bir sileyim. Buradan küçük gelecekleri eleyeyim. Şuraya e, farmasinin genel temizleyicisiyle hazırladığım suyum var. Bezlerimi de aldım. Bu çarşaflar da değişecek diye önce yatağı kapatmadım. Direkt böyle bir dolap içlerini halledeyim. Hem dolabını sileyim, hem küçük gelen çamaşırlarını, kışlıklarını eleyeyim ve dolabını bir düzenleyeyim. Çünkü dolabına sığmıyor. Ee, şimdi elimden geldiği kadar orada bir düzen oluşturmaya çalışacağım. Sonra iki tane komodinle alttaki çekmecelerini hallederim. Sonra şu kitaplığını hallederim. Arkasından bazanın içini yaparım. Çarşaflarını değiştiririm. Bir siler süpürür bu odadan çıkarım. Herhalde akşamı bulur. Bir gün sürer burası. Çünkü ondan sonra da yemek yaparım. Zaten öğlen oldu bile, on iki oldu biz kahvaltıdan kalkana kadar. Bir kahvaltı bulaşıklarını ben makineye yerleştirdim. Hemen kendimi bu odaya attım. Önce bu odanın bugünlük işini bitireyim. Bu oda böyle tertemiz bir çıksın arada.
Oğlumun odasındaki işlerimi nihayet bitirdim. Arkasından benim banyoya girdim. Orayı da bir temizledim. Ve ufaktan bir süpürge tuttum. Diğer taraflara henüz hiçbir şey yapamadım ama çok acıktım. Ee, daha fazla iş yapamayacağım çünkü işlerimiz var. Hmm, hemen bir şeyler atıştırıp evden çıkacağız. Annemin geleceğini söylemiştim. Ee, şimdi uçaktan inmek üzere değildir. Yani yarım saat kadar uçaktan inmek üzere olur herhalde. Biz de evden çıkacağız. Onu karşılamaya gideceğiz. Alıp sağ salim inşallah eve bırakacağız. Ee, hazırlandık. İşte oyalanıyoruz. Bir beş on dakika daha oyalanalım. Çünkü onun e, valizini alması falan pandemiden dolayı çok içeriye giremiyoruz. Biraz vakit alır. Oralarda çok kalabalıklarda beklemek de istemiyoruz. Biraz oyalanıyoruz. beş on dakika içinde artık evden çıkıp annemi karşılamak üzere havaalanına gidiyoruz.
Annem geldi nihayet. O sırada çekim yapmak aklıma gelmedi zaten, hızlıca da eve geldik. Hemen elimizi yüzümüzü yıkadık. Babam balık kızartmaya başlamış. Bir taraftan da salata. Ben de kavun kestim. Bir de sipariş verdik. Annem aç geldiği için. Şimdi bir şeyler yiyecekler. E onlara afiyet olsun. Şimdi bizimkiler içeride derin bir sohbetteler. Ben de bu arada mutfağa hemen kaçtım, dedim bir kahve yapayım. Ondan sonra kahvemizi içeriz. Vakit de bayağı oldu, saat şu anda on bir. Kahvemizi içer kalkarız artık. Evimize geldik. Annemi evine yerleştirdik. Çok şükür iyi. Sağlığı, saati de yerinde, keyfi de yerinde. Biraz sohbet ettik, biraz yemek yedik. E, biraz oturduk. E, ondan sonra evimize geldik. E, ben de artık çok geç oldu. E, daha e, videomu düzenleyeceğim diye burada kapanışımı yapmak istedim. Şöyle diyeyim. Ve Eltim'in bana aldığı elbiseyi göstermek istiyorum size. Şöyle durun bakayım. Önce ayarlayayım. Şöyle bir elbise. Askılı, kısa. Ee, bunu bana epey olmuştu, almıştı. Hatta fotoğraflarını göstermişti. Ama bir türlü gönder gönderemedi. Bir türlü bu elbise bana ulaşamamıştı. Giydim. Selimeciğim çok teşekkür ediyorum. Bedenime de tam tamına oldu. Şöyle mini bir elbise. Zaten elbiselerim genelde bu tarzdır. Yani bu tarz elbiseler giyiyorum. O da bildiği için bana böyle bir şey e, hediye etmiş. Çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum seni de buradan canım benim. Ee, ama için rahat olsun, elbise cuk diye oturdu üstüme. Ve kapanışımı yapıyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Severseniz, beğenirseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.